Yavaş yavaş zehir içtiklerini öğrenelim. 8. Zehir mikrodozları, Mitridatizm. Kadehinizi imparatorluk kürsüsünün yanında kaldırın ve Mitridatium adlı, bilinen tüm zehirlere karşı bağışıklık vaat eden efsanevi iksirden bir yudum için. Efsane, Pontus Kralı Mitridates VI ile başlar, her sabah kişisel karışımına bir damla striknin, bir damla risin ve biraz da hemlok, zehirli bitki eklerdi. Daha cesur Romalılar, onun izinden gitmeye başladılar, saray komplo ve entrikalarına karşı bağışıklık kazanmış bir vücuda sahip olmayı amaçladılar. Ziyafetlerde deneme bardakları bulunurdu, burada misafirler ana yemek yerine önce zehir mikrodozları denerlerdi. Vücutlarını buna alıştırarak, zehirlenmeye karşı korkmayı bırakacaklarını düşünüyorlardı. Tabii ki doz kontrolü yoktu, bazı soylular kronik bulantı, sinirsel hasar ya da kazara ölüm gibi sorunlar yaşadılar. Bugün, toksinler arasında çapraz bağışıklığın bir MIT olduğunu ve karaciğerin ölümcül zehirleri öğrenmediğini biliyoruz. Ama Romalılar için bu, bilim ve özafeda anlamına geliyordu.